Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi bir bağlantı noktasına gideceğiz değerli izleyenler. Spor Toto Süper Lig'in on dördüncü haftasında lider Fenerbahçe Bitexen Giresunspor'u konuk edecek. Saat on yedide başlayacak karşılaşma T R T Radyo bir'den naklen yayınlanacak. Ee, karşılaşma öncesi şimdi son bilgileri T R T Spor muhabiri Kenan Pamuk bizlere aktaracak. Kenan merhaba, yayınımıza hoş geldin. Sözü hemen sana bırakalım Kenan.
İstanbul'dan Kadıköy'den iyi yayınlar diyelim biz de. Kadıköy'de bu e, sezon ilk kez biraz daha erken bir müsabaka tabii ki İstanbul'un artık son güneşli günleri, taraftar yine tribünlerin tamamını dolduracak. Fenerbahçe'yi Dünya Kupası öncesi, Dünya Kupası arası öncesi son kez izlemek için Sarı lacivertliler e, biletlerin tamamını yine aldı. Fenerbahçe bu yoğun fikstürden, fikstürü hem ligde hem Avrupa'da iyi bir süreçle geçirdi ve iyi bir şekilde de e, kapatmak istiyor Giresunspor maçı ile birlikte, ancak eksiklerin sayısı da e, haftalar ilerledikçe artmış durumda, bunu söyleyelim. Fenerbahçe'de Lincoln Henrique'nin ve İrfan Can Eğribayat'ın sakatlıkları sürüyor. Bu iki oyuncu tedavi oluyor. Üç futbolcuysa bireysel çalışmalara başladı ancak henüz saha çalışmalarına başladıklarını söyleyemeyiz. Mert Hakan Yandaş, Luan Peres ve Gustavo Henrique henüz hazır olmamaları nedeniyle kadroda yer alamayacak. Bunlara ek olarak Enner Valencia'nın bir gribal enfeksiyonu vardı. Perşembe günkü antrenmana çıkamadı. Dün akşamki antrenmanla ilgili durumu merak konusuydu ancak Enner Valencia e, dün akşamki antrenmana da çıkamadı ve bu nedenle o da maç kadrosunda olamayacak. Emre Mor Perşembe günü antrenmanda bir darbe aldı. E, tabii ki o sırada antrenmanı terk etmek durumunda kaldı. Cuma günü ise kontrollü çalıştı. Onun durumu ise maç saatinde belli olacak. Michy Batshuayi de hatırlayacağınız gibi Demirsporspor maçında ikinci sarı karttan e, oyundan atılmıştı. O da maç kadrosunda yer almıyor. Yani neresinden bakarsanız yedi sekiz önemli oyuncu, e, Fenerbahçe yedi sekiz önemli oyuncuyu bu maçta kullanamayacak. Tabii ki geniş bir kadrosu var Fenerbahçe'nin ama yine de e, çok önemli oyunculardan, çok önemli oyuncuların olmadığını söyleyebiliriz. Özellikle ileride hem Michy Batshuayi'nin hem de Enner Valencia'nın olmaması nedeniyle orada iki seçenek var Fenerbahçe için. Birisi Pedro, diğeri de Serdar Dursun ki Serdar Dursun da aslında uzun zamandır çok fazla forma şansı bulamıyor. Ama Fenerbahçe'nin Dünya Kupası'na yani artık liderliği garantileyerek girdiğini söyleyebiliriz. Öte yandan Giresunspor'a baktığımız zamansa aynı şeyleri söylemek çok kolay değil.
Sezona iyi başlamadı, iyi devam ettiremedi. Geçtiğimiz hafta İstanbulspor karşısında üç ikilik bir galibiyeti var. Ama tabii ki alt sıralarda bulunduğunu ve burada onların da e, moral kazanmayı hedeflediğini söyleyebiliriz. Puan veya puanlar almayı hedefleyecek Giresun ekibi. Tek eksik var, Hayrullah Bilazer. Evet, bu bilgiler ışığında iki takımın muhtemel on birlerini paylaşalım. Ev sahibi Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe'de kalede Altay'ın olmasını bekliyoruz. Önündeki dörtlüde Osayi, Serdar Salahi ve Alioski. Önlerinde Arao, orta sahada Rossi, İrfan, Crespo, Ferdi. İleride de Pedro'nun olmasını bekliyoruz. Sarı lacivertlerde Giresunspor'la devam edelim. Kalede Onurcan, önündeki dörtlüde Talha, Arias, Perez ve Alper. Orta sahada Campuzano, Mejia, Görkem, Serginho, Sainz. İleride de e, Bayıç'ın olmasını bekliyoruz. Müsabaka saat on yedide başlayacak ve T R T Radyo bir'den yayınlanacak. Ülker Stadyumundaki karşılaşmayı Arda kardeşler yönetecek. Biz kameraman arkadaşım Burak Karanfil ile birlikte gelişmeler oldukça gelişmeye aktarmayı sürdüreceğiz.
Arda Güler için anlaşma sağlandı. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler, Sarı lacivert takımda gösterdiği performansla taraftarın gönlünü kazanırken Avrupa kulüplerinin de radarına girdi. Sarı lacivert yönetimi ise harekete geçti. Fenerbahçe'nin Gençler Birliği'nden transferi Arda Güler'in imza sürecinde anlaşmaya sonraki satıştan yüzde yirmi pay maddesi koyduran Gençler Birliği on yedi yaşındaki futbolcunun gelişimini takip ediyor. Ancak Fenerbahçe ise olası bir satış durumu gündeme gelmeden bu maddeyi devre dışı bırakmak için harekete geçti. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Gençler Birliği Başkanı Niyazi Aktaş ile Arda Güler'in transferinde imzalanan bu maddeyi kaldırmak için görüşme yaptı. Ekonomik olarak sıkıntılı bir süreç geçiren, transfer yasağı olan Gençler Birliği, sonraki satıştan yüzde yirmi pay maddesinden vazgeçmek için istediği rakamı Fenerbahçe'ye bildirdi. Gençler Birliği Kulübü, Fenerbahçe'den Arda Güler'in sözleşmedeki maddesinden vazgeçmek için iki buçuk milyon euro talep etti. Başkent ekibine bir buçuk milyon euroya kadar ödeme yapmayı düşünen Fenerbahçe cephesi, Gençler Birliği'nin bu talebinin ardından kısa süre zaman talep etti. Tarafların bir sonraki görüşmede anlaşması ve Gençler Birliği'nin de Arda Güler'den hemen bir gelir yaratarak transfer yasağını kaldırması bekleniyor. Fenerbahçe ise Arda Güler'in gelecek yıllarda satışı halinde tüm bonservis gelirini almak için bu anlaşmayı bir an önce yapmayı ve konuyu kapatmayı planlıyor. Bu arada kısa bir süre önce İtalyanlar Arda Güler için transfer iddiasını gündeme getirdi. İtalyan basını Dinamo Kiev karşısında genç futbolcunun bir gol atıp bir asist yapmasına vurgu yaparken Arda Güler için Bayern Münih, Liverpool ve Arsenal gibi takımların yakında devreye gireceğini öne sürdü. Öte yandan Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Vitor Pereira'nın da sözlerine yer veren La Gazzetta dello Sport, Pereira'nın Arda Güler için gördüğüm en büyük yeteneklerden biri sözlerini haberinde taşıdı.
Ayrıca İtalyan gazetesinin böyle yetenek yüzyılda bir gelir başlığıyla verdiği haberde onu İstanbul'a getirmek için Türkiye'nin en zengin ailesinin müdahalesi gerekiyordu. Arda Güler on dört yaşında Gençler Birliği Akademisi'nde oynarken keşfedildi denildi. Fenerbahçe'nin Arda Güler ile yaptığı sözleşmenin detayları ise şöyle. üç yıllık sözleşmenin ilk senesinde serbest kalma bedeli yirmi milyon euro. İkinci yılında bu rakam yirmi beş milyon euroya çıkıyor. Son sezonda ise otuz milyon euro oluyor. Arda'nın ilk hedefi Sarı lacivert'te forma ile başarılı olmak. Kanarya'nın büyük yeteneği Arda Güler'in kontratındaki maddeye göre genç futbolcunun bir sezonda en az bin beş yüz dakika takımda oynama zorunluluğu bulunuyor. Bu da on sekiz maça denk geliyor. Eğer Arda Güler bu süreden az forma giyerse sözleşmesinde bulunan özel madde devreye girecek ve o zaman beş milyon euroya serbest kalacak. Arda ve babası bunu sözleşmeye özel madde olarak koydurttular ve futbolcunun oynama garantisini yükselttiler. Eğer Arda Güler bu sürenin altında forma giyerse sözleşmede bulunan serbest kalma bedelleri ise bir anda devre dışı kalacak. Fenerbahçe'de sakatlığı süren Luan Peres, Gustavo Henrique, Lincoln Henrique, Mert Hakan Yandaş ve İrfan Can Eğribayat Giresunspor karşısında forma giyemeyecek. Sarı lacivertli ekipte Sivasspor mücadelesinde kırmızı kart görerek oyundan atılan Michy Batshuayi de Giresunspor müsabakasında ceza sebebiyle oynayamayacak. Fenerbahçe savunmasıyla da lider. Süper Lig'in lideri Fenerbahçe ilk on iki maçta gösterdiği performansla taraftarlarını mest etti. Hücumda müthiş bir istatistik yakalayan ve maç başına neredeyse üç gol ortalaması ile mücadele eden Kanarya, savunma performansıyla da ezeli rakiplerine geride bırakmış durumda. Fenerbahçe son sekiz haftalık periyoda baktığımız zaman altı maçta kalesini gole kapattı. Bu süreçte Sarı lacivertlerin kalesine gelen şut sayısı ise elli. Kanarya sekiz maçlık sürede altı gol yedi. Galatasaray on, Fenerbahçe on iki, Trabzonspor on beş ve Beşiktaş toplam on sekiz gol yedi.